Merhaba arkadaşlar, ben Okan Yılmaz. Selamlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün baştan görüyorsunuz tabii ki siz. Siz e, Ulu Esrarlı Kahraman Ejderha'yı üç yıldız yapacağız. Bitireceğiz. elli beş seviye yapacağız. Ve onunla beraber savaşlara gireceğiz gençler. Videoya geçmeden önce aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Değilseniz kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videodan sonra hemen direkt canlı yayına geçeceğim. Ee, bakalım neler yaşayacağız canlı yayında. Dediğim gibi canlı yayını açtığımda haberdar olmak istiyorsanız e, abone olursanız yan tarafta zil var. Oraya basıp da bildirimleri açabilirsiniz. Canlı yayın açtığımda haberdar olabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi yüz elli like istiyorum bu video. yüz elli like gelirse ertesi gün yeni video kanala yüklenecektir. Gelmezse iki üç gün içerisinde yüklenecek. Bilginiz olsun. Ee, ben çok sevdiğim bir kardeşimin hesabındayım gençler. Bugün profilini göstereyim buradan. Mustafa'ya çok selam yolluyorum. Ee, bana bu imkanı tanıdığından dolayı. Ulu Esrarlı Kahraman Ejderhası şu an elli seviye görüyorsunuz. yüz altmış sekiz K'ya kadar usta puanı kasmış. Yani farkındasınız, ben bir aralar ona e, yarışmaya çalışıyordum. Sonradan bıraktım, <laughs> vazgeçtim. Çünkü iki bin beş yüz taşı falan var abi böyle. E, ve hile değil gençler, parayla alıyor kendisi. Buradan Ulu Esrarlı Kahraman Ejderhası'nı e, üç yüz tane küre ve yirmi tane H küre vererek harcayacağız. Bakalım elli iki tane şey varmış, yüz kırk altı tane L küresi varmış. Çok iyi. Ve ben hesabını çok beğeniyorum. altmış sekiz taş istiyor. altmış sekiz taşı buradan vereceğiz gençler. Dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ondan öncesinde. altmış sekiz taşı şu an verdim abi. Tekrardan verdim abi. Ve bitiriyoruz abicim. Görüyorsunuz gençler buradan. Hemen buradan usta puanı şey, S S almak istiyorum ben bir tane. Oradan artarsa buraya güzel şeyler yaşanabilecek. E, arttın mı abicim, sen kalacak mısın orada? Ben buradan S S'ini aldım mı? Alasmalık. Eyvallah abicim. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye bye. Şimdi üç yıldız yapmış bulunuyoruz. Buradan ben başka bir şey vermeyeceğim. Çünkü ben herhangi bir şey söylemedi. Umarım video devam ediyordur. Video devam ediyor. Ediyor abi. bir buçuk dakika olmuş daha. Çok güzel bir şekilde. Hemen buraya geliyoruz. altı yüz on sekiz tane ejderhası var kitapta. Benim daha beş yüz iki beş yüz üç mü ne? O şekilde. Ve gençler burada görüyorsunuz. Neden bu kadar altını az diyorsunuz? Burada iki trilyon altı yüz milyon altın var. Bilginiz olsun. Yani şey değil bu. iki nokta bildiğiniz, bildiğimiz iki nokta altı milyon değil. Hani, e, iki milyar altı yüz milyon altını var. Bilginiz olsun. Söyleyeyim yani, şaşırmayın. Çok gerçekten fazla bir rakamda e, altını mevcut arkadaşımızın. Şimdi buradan geliyoruz abi. Hey seçiyoruz. Depolanan diye buradan sahip olunan diyorsun abi. Tümü değil, sahip olunan. Buradan oğlum baksana kahramanlara bak. beş, on, on beş, on sekiz tane kahramanı var. Ve Ulu Toprak Ejderhası sen e, almadın mı ya? Neden almadın? Ulu Toprak Ejderhası küresi yok mu sende? Almış olman gerekiyor. Aa, almamış. Neden görevi, yani görevi tamamlamadı galiba. Ondan olma şansı ihtimali yüksek şeyler veriyorum. Şimdi Ulu Esrar'la gidiyoruz buradan biz. Abi çok fazla yemek gidecek bu arada, biliyor musunuz gençler? Bakın şöyle göstereyim ben size. Bu bende var, zaman tabakaları şey bende var. Mustafa almamış onu. <laughs> Ee, istatistiklerini görelim abi. Şöyle dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı. üç bin altı yüz milyon yemek gitti gençler. altmış altı K mı yemek vardı. Görüyorsunuz bunun istatistikleri şu an. elli beş seviye yapacağım. Abi çok iyi ya. Benim elli seviyede kaldı. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Muazzam bir şeyi var. Ya yükselttik. yüz altmış bir K şeyi falan var şu an. Umarım kulede vardır. Kulede varsa yargı dağıtırız bir şey diyeyim sana. Yargı dağıtırız yani, öyle söyleyeyim. Umarım vardır yani. Kule yoktur muhtemelen ya. üç saat, üç buçuk saat varmış. Keşke olsaydı. Ve farkındaysanız bu bilgisayar şu an daha az kasıyor gençler. Neden diye bak, ejderhaların hepsini falan küçük yapmış o. Benim videodan mı söyledim artık, ne yaptım anlamadım. Hepsini küçük yapmış, daha az kasıyor bilgisayar farkındaysanız. Umarım farkındasınızdır. Şimdi buraya gelelim abi. Burada usta, usta doğada on bin sekiz yüze mi çıktın sen? Çok iyi. Aşırı iyi çıkmış. Bir taş vereceğim buna, dur. Ama bir savaş yapmamız lazım bize burada. Neyse, umarım lig savaşım vardır bari, ne diyeyim. Onda da, o da yok. Abi bak hiçbir şey yok, ben şimdi ne yapayım ki? Deneyeceğiz. Kahraman deneyemiyoruz. Kahraman deneyemiyoruz. Buraya gelelim abi. Meydan okumalara gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Meydan okumalara saldıracağız. Bunda üç saldırı mı var? Gerçekten mi abi? Gerçekten mi? Şöyle en yüksek kim var? Halil Bakan var. En yüksek arkadaş buymuş. Bakın abi elli beş seviye, elli beş seviye çok iyi ya. Çok, gerçekten çok iyi ya. Hani harbi imreniyorum sana bakınca. İsmini Gandalf koymuş. O mu koymuş yoksa, e, kendiliğinden mi gelmiş böyle? Hiç bilmiyorum ama gerçekten on numara mük. Şimdi buraya geliyoruz abi. yüz altmış bir K canı var. Düz kaç K vuracaksın lan? doksan K falan vurur musun acaba? altmış K vuruyor. Bence iyi ama kritik yememesi çok güzel bir olay bu ejderhanın ya. Gerçekten çok güzel bir olay ya. elli K vurdu. Ben çok beğeniyorum abi. Hepsini yükseltmiş bir de. Kratos özel şeyini almış. Bir, birkaç tane bunda skill vuralım. Böyle skill'leri falan göstereyim size tekrardan. Bu elli dokuz K vurdu mesela. elli dokuz K bu kaç K? Ama kritik yedi bak, gördün mü mesela? Bir, bak, bu iki tane yedi. Bu bir tane yedi. Ee, bu daha fazla canı var, görüyor musun? Yani, e, bence şu ana kadar oyunun en sağlam ejderhası Ulu Esrarlı Ejderha. Ee, sizin de fikirlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bak, kritik kaç K vuracaksın abi mesela? Ona bakalım bir hemen. yüz beş K vurdu. Bence güzel. Ee, özel skill olmayan arkadaşlar için, e, bence güzel, ideal ejderha olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sizin de fikrinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdi yüksek seviye bir arkadaş arıyorum. Yüksek seviye bir İsmail Ercüment Ertekin varmış. yüz sekiz seviye. yüz kazanma şans, kaybetme şansımız yok herhalde. Yok. En fazla kırk seviyenin olduğundan ötürü kaybetme şansımız yok. Ama dediğim gibi kaybetme şansımız olmasa bile, e, vuracağı skill'ler önemli. Mesela ee, iki vuruşta alırsın herhalde bunu. Şöyle bir de yavaşlatmış şekilde efektlerini göstermek istiyorum sizlere.
Çok pardon, esnedim. Kusura bakmayın. Ee, dinçlik hissi vuralım mesela. Bak bunu, ya, bak yıldırımı çok güzel bak. Nasıl düşüyor bak, görüyor musun? Bak. Bir de abi yanına e, alttaki du-, çıkan dumanlar falan güncellendi de bakar mısın? Çok tatlı duruyor ya. Bunu e, kendi kahramanlarımın da kendine özel şeyi var ya bak böyle e, arkasında şey olmasına rağmen ayrıyeten çok tatlı duruyor bence düş-, diye düşünüyorum. Elektro top direkt vurdu. Hiç beklemedi yani. Tek başına alacak, utanmasa alacak biliyor musun tek başına? yirmi beş K yer mi? yirmi dört K yedi. Hep bak şunları hepsi tek başına aldın mı sen gerçekten? Aldı abi. Bir tane kahraman mı? Çok az arkadaşım varmış senin de. Berkay Dila varmış yüz on seviye. Hemen ona saldıralım. Tabi beklememiz hata. Beklemek hata. Giriyoruz abi, yapıştır. Saldırıları yapıştır. Affetme. Yapıştır beni abi ya. Delirtmeyin beni. Like atmayın bak, delet, delirtmeyin beni. Like atın. Lütfen. yüz elli like istiyorum. Ertesi gün video, video gelmesini istiyorsanız. Oğlum herkesin de beş yıldız Kratus'u var ha. Oo, bunu alamayız ama. Tek, tek başına alamaz bunu bu. Çok zor. İmkanı yok ki onu almanın. Servet Ejderhası'nın üç yıldız yapmış bu arada. What are you going to go? İngilizcem yok bu arada. İngilizce bilmiyorum. Oyunun sesi geliyor mu şu an? Bilmiyorum. Bakayım. Oyunun sesi gelmiyor. Kaç K vuracaksın kritik? Bakayım dur. Heh. Şimdi gelmeye başladı. Niye gidiyor oyunun sesi ya? Burada geliyor şu an. Burada gidiyor. Müzik çalışmıyor. Bilmiyorum. Ee, abi savaş yapmak istiyorum ben. Nerede savaş yapacağım ama ya? Liglere taş versem kızar mı acaba? dokuz taş versem kızar mı acaba? Şşş. Çaktırma. Şşş. Kimse görmedi. Kimse haber olmasın. Ya muhtemelen video izleyecek de. Ama Ulu Esrar'la az taş istedi. altmış sekiz taş istedi. O seksen doksan falan ister diyordu. O yüzden ay bununla vurmayacaktım ki ben ya. Neyse bak. Ay kuzgun ne lan bu? Hemen bakalım ismi neymiş bunun. Öldüreyim mi de ondan sonra bakacağım. Yan tarafa gelecek ya, yere, yana gönderelim. Yin. Ha burada yazıyormuş lan zaten. Bak bu şeylere falan karşı oldu mu? Kaçıncı olduğu da yazıyor bak. İsmini mi, ismine mi yazmış yoksa kendiliğinden mi yazıyor? Ha, direkt yazıyor burada kaçıncı ejderha oldu. Daha önceden yazıyor muydu bu arada o gençler? Bak yüz yetmiş altıncı oyuna eklenen ejderha say-, sayısı yazıyor orada. Oyuna kaçıncı olarak eklendiyse onun sayısı yan tarafta yazıyor. Ee, bu güzel bir detay olmuş. Beğendim.
Hoşuma gitti. Mesela bak. Şunu değiştirelim mesela bak. Buna, buna seçtiğim Ulu Esrarlı kaç olarak yazıyor? bin üç yüz on yedinci ejderha olarak eklenmiş. Bu arada bayağı ejderha oldu oyunda. Yani ben hani ejderha aldığımız takdirde hani bir etkinlik geliyor abi, yedi sekiz tane yeni ejderha geliyor ya. Nasıl bu kadar hızlı ejderha çıkartıyor ben anlamış değilim açıkçası. Çünkü gerçekten fazla hızlı ejderha çıkartıyorlar. Yapacak bir şey yok. yüz on bir K vurdu. Güzel hasar vurdu. Fufi. Fufi geldi. Bu neydi? Öz ağaç ejderhası mı? Nasıl bir kahramandı lan bu? İsmini bilmiyorum. elli dokuz K vurdu. Hiç yoktan iyidir, anlatabiliyor muyum? Hiç ejderhanız yoksa bunu kullanabilirsiniz. Hiç yoktan iyidir diyorum. elli beş seviye üç yıldız kahramandan <laughs> bahsediyoruz ya. Ya tabii ben de e, kendi hesabımda elli seviye, yani şey elli seviye diyorum, yetmiş seviye Kratos olduğundan dolayı yani bir tane Berserk kuleyi kullansam, bir tane Berserk kullansam U S L ejderha yok. Anlatabiliyor muyum? Ama işte e, şeyin Mustafa'nın Kratos falan elli seviye olduğundan ötürü kullanacak ben çok iyi. Çok profilde falan çok tatlı duruyor elli beş seviye üç yıldız kahramanlar. Aa çok keşke benim olsa. Keşke benim olsa. Mesela düşük kaç K vuruyor ona da bakalım be. E, vurmak için göster. yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi bin dokuz yüz vuruyormuş. Konuşamıyorum. O kadar yorgunum ki konuşamıyorum. Saat şu an dokuzu yirmi geçiyor. Evet. Şimdi şunları toplayalım bakalım. Etkinlikte nereye gelmiş? Abi bakalım bir de e, bin üç yüz bin beş yüz amblem ne kastı Mustafa? Ve burada nereye kadar geldiğini gösterebilirim şu an sizlere. Bakın abi. Buradaki en üstteki takas özleri sandığına kadar gelmiş. Gerçekten gelmiş. Titan sandığı var. otuz yedi on beş kaç hamlem var senin? Aa, üç hamlem varmış ya. Kullanılabilirdi aslında ama işte. Ee, iki hamle kaldı. Şu ikisini kullan... Yok çok zor. Titan sandığını açalım diyecektim. Belki Titan bir tane çıkar. Hamle kasamıyoruz ama buradan şu an. Çok zor. Çok zor. Ee, profilini de göstereyim Mustafa'nın şu şekilde gençler. Bakın. Ee, artık en baş, baş tacı oldu yani. Şu an vezir oldu bu. Görüyorsunuz bu şekilde bir profili mevcut. Benim profilim daha tatlı duruyor profili. Zaten doğal olarak o yüz on dört levele, ben daha doksan iki level falanım. Neyse gençler, bu videodan bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, size bu kahramanı göstermek istedim. üç yıldız kahraman yaptık, yıldızladık. Onu aktarmak istedim. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.